Herkese merhaba kardeşler. Şimdi Blue Light diye bir arkadaşla tanıştım. Arkadaş sağ olsun beni kasıyor. Gayet uygun bir fiyata. Bunun yanında bineğimi de verdi sağ olsun, %30 XP veriyor. Ayrıyetten 3 tane tecrübe yüzüğü verdi. Yani gayet sağlam kasılıyoruz şu an. Arkadaş da bayağı seri kasıyor. 61 level Sura. Yani 3. kattayız şu an Örümcek Zindanı. Gayet takır tukur kesiyor. Derken kardeşimiz yattı. Ama olsun yani bu kadar slota yatması gayet normal. 29 level oldum zaten direkt. İşte bir 50'ye kadar falan kasacağız. Daha sonra tek başıma sola kasmaya başlayacağım işte. Şimdi kardeşimiz biraz canını doldursun. Exp muazzam ya. Hani şöyle göstereyim. Bilgelik iksiri kullandım 3 saatlik. %50'lik tecrübe yüzüğüm var. Onun dışında %100 exp var. Tecrübe yüzüğü ayrıyetten. Başka ne var? Bakalım şöyle. İkinci bilgelik iksirimiz var. Yani takır tukur kasılıyoruz. Şuradan hızlandıralım biraz karakteri. Yani 20 dakikalık bir video olacak tahminimce. 20 dakikanın sonuna kadar bir 45 level olurum diye umuyorum. Belki 45 bile geçeriz. Ya dediğim gibi bu oyunda hani belli bir level'a kadar kasmak zor. Belli bir level'dan sonra oyun akıyor. Metin 2 için konuşuyorum. Vallahi arkadaş takır tukur kesiyor. 3. kattayız. Yanlışlıkla vurduk, bize dalmasınlar bari. Ya Blue Light kardeşimiz ya simyalı ya da sağlam şebnemleri var. 61 level'da 3. katta çünkü. Kasmak biraz daş yürek ister. Daş değil yani, yürek ister. Yani dediğim gibi TR çok az siktir vurduk buna ya. Kanka kurtar beni kanka. Dal şunlara. <laughs> Dal lan. Adam. Lan vurup duruyorum ya. Şöyle oto iksiri de aktif edelim. İksiri de kalmamış ki karakterde. Anasını satayım. Şunu aktif edelim bari.
Şuraya doğru gidelim bakalım. Baksana 32 level oldum bile. Yani %97. Çek baba çek. Helal. Bakalım bu slotu da artık kaldırırsa her şeyi kaldırır bu adam. Vallahi kaldırdı. Gayet rahat kaldırdı hem de. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Yani daha 3 gündür video çekiyorum ki Adana'daydım dediğim gibi. Bir tane video attım, direkt Adana'ya gittim zaten. 3-4 gündür yoktum. Bu üçüncü video. Kanaldaki üçüncü video. Hatta birinci videoyu saymayın yani. Birinci video Dandanakan'dı. Dandanakan'a bıraktım. Çok fazla ticaret, sohbet akmadığı için sunucuda ama Ezel felaket akıyor yani. Şöyle göstereyim. Akıyor yani kanal baba. Sunucudan yana herhangi bir sıkıntı yok. Ya bir de kapalı sunucu olduğu için hile de hiç yok. O mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Hani hilenin önüne geçse şu Metin 2 ekibi. Hani Metin 2'den güzel oyun yok piyasada. Adama bak ya, burada kal sen yorulma diyor. Vallahi adam. Şöyle tam ortalayalım odaları. Exp geliyor takır tukur. 33 olmuşuz. Statüleri verelim. Ik'tan. Şimdi 20 Dex, 40 STR, 25 Vit var. Vit'i 35 yapalım. Dex'i 30 yapalım. Gerisinden STR verelim. Dengeli bir şekilde gidiyoruz. Hem kasma yönelik hem PvP'ye yönelik. Yan odaya geçelim diyor. Yan odaya geçelim bakalım.
Videoda olduğumu söyledim arkadaşa. Yani bu kadar slota yatması da gayet normal zaten. 34 olduk. Şöyle bir ekipmanları çekelim. Abonozu takalım. Karınca Aslan takımını da çektik. Şunu yere atalım. 11 KHP oldu, gayet güzel. Biraz daha ep çektim. Yaklaşık bir 200 ep daha çektim. Geçit bileti aldım. Bineğimizin kaç günü var? Arkadaşım verdiği bineğin. 18 günü var. Vallahi şuradan şeyde kararsız kaldım yani. Kılıç mı çeksem, yay mı çeksem, hangisiyle daha seri kasarım ama kılıç çekeceğim büyük ihtimalle çünkü 200, 400, 600 tane pelerinimiz var. Daha doğrusu 594 tane. 20 tane, 200 tane de depoda var. 794, 20 tane de burada var. Gayet güzel. Bakalım başka nelerimiz var. Şöyle bir buraya bakalım. 10 saniye bekleyelim. Tecrübe yüzüğü aktif. Bilgelik iksiri aktif. Şu bilgelik de aktif, gayet güzel. Sandığı da açalım. Valla bir slottan herhalde 15'e XP falan geliyor tahminimce. Şu an 16.40 bakalım. Çeksin arkadaş. Oo, bu nasıl bir XP ya? Felaket XP geliyor. 16.40'tı. Kaç olacak bakalım.
Vallahi ben bu kadar kral adam görmedim. Sağ olsun yani, hani böyle dürüst insanların olması beni mutlu ediyor açıkçası. Vallahi felaket kasıyoruz, yalan yok. Yani 3-4 güne 40 olurum demiştim. Arkadaş kasıyor sağ olsun. Herhalde bir 3-4 güne 60-65 oluruz. Ha, Kutsi düştü. Deniz kızı sandığı düştü. Event mi var ya? Bir soralım. Event penceresine nereden bakıyoruz? Kalkan da güzelmiş kardeşimizin. Ha, event olmayınca gözükmüyormuş. Tamam, bunda nihayet çözmüş olduk. Discord'da kapatayım. Discord'dan saçma sapan mesajlar geliyor. Statü verelim. 40 HP yapalım. 65 STR verelim. Dex'e 40'a kadar fullleyelim. Dex'le HP eşit tutmaya çalışıyorum. STR 25 fazla tutuyorum Dex ve Vit'ten. 36 olduk. Başka takacağımız bir şey yok herhalde. Şuradan genç kahramanlar için silahlar. Ruh hırsızını bir çekelim.
Tahminen 50'ye kadar buradayız zaten. Arkadaşlar yani bu video tamamen muhabbet amaçlıydı. Herhangi bir amacı yok açıkçası videonun. Hani Blue Light kardeşimiz sağ olsun güzel kasıyor. Dolandırıcı bir kardeşimiz değil. Ki bu Metin2 TR'de özellikle çoğu kardeşimiz dolandırıyor genelde. Nedenini bir türlü çözemedim yani. Adama diyorum ki beni kas diyorum. Bir won para veriyorum adama. Adam parayı alıp oyundan çıkıyor. Yani bunun amacı ne? Hiçbir fikrim yok. Herhalde IQ seviyesinden veya yaş seviyesinden dolayı kaynaklı bir problem. Ya hani dolandırmaya gerek yok insanları arkadaşım. Kasabiliyorsan kas, kasamıyorsan kasma. Hani adam sonuçta sana bir para veriyor. Emeğinden veriyor sana. Veya cebindeki paradan veriyor. Her neyse. Hani dolandırmanın hiçbir amacı yok, hiçbir niyeti yok. Kasamayacaksan kasamayacağım de. Yani harbiden Blue Light delikanlı gibi bir adam. Verdik adama parayı, bir won'u. Adam takır tukur kasıyor. Yani böyle olması lazım zaten. Hani kasamayacaksan kasamayacağım de. Alma paramı da. Hani dolandırmanın bir mantığı yok. Ya tamam, burada sanal ortamdayız. Şimdi adam bana mesaj atıyor. Benim yüzümü görmüyor. Beni tanımıyor. E kardeşim yani biz yüz yüze gelsek adam hani ağzını açıp herhangi bir şey söyleyemez bile. Böyle işler işte arkadaşlar. Şimdi videoyu burada yavaştan sonlandırıyorum. Çok söyledim ama tekrar söyleyeyim. Blue Light kardeşime teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video bittiğinde büyük ihtimalle 50 level falan olmuş olurum. Daha sonra tekrar başlarız videolara. 50 level olduğum zaman. Tam 50 level'da tekrar videoyu açacağım. Artık Core Draconis kasmaya başlarız. Yan çarları kasmaya başlarız. Yavaştan ETP kasmaya başlarız. Balıkçılık falan yaparız. Öyle paranın dibine vuralım bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Ve ayrıca şunu söylüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız da çok memnun kalırım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.